Bu söylediklerime inanmak imkansız. Devletin bir özel birimlerine gidin. Ankara Genelkurmay Başkanlığı, HSK, Adalet Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı arşivlerinde korkunç bir yazı var orada. Mustafa Almas kim diye bir araştırma yapın orada. Hepiniz şok olacaksınız. Herkesin deli bildiği, kötü bildiği kişi orada geçiyor. Ahir zamanda bir genç çıkacak. Adı belirlenmiş. Bütün Türk milletinin gören gözü ve halka kötüleyerek o gözü oyup size yedirdiler. Bu olayı bilen kim var diyeceksiniz. Milyonlarca insan var. Varlığımda dost, yokluğumda düşmanlarımla işbirliği yapıp bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı verdiler. Şimdi hükümleri münafık zalim kitlesi bilir. Rahmani olan insanlar da bilir. Ama kullanılan kitle bilmezler. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Ve hepiniz büyük bir felakete doğru gidiyorsunuz. Canım yanıyor, geri çekiliyorum. Sonra dayanamıyorum. Bu ülke tarihten silecekler diyorum. Adana Terörle Mücadele Savcılığına gidin, 10 tane dosya var. 2021'de verilmiş. Doğudaki deprem olayları, ekonomik krizin çökeceği ve bu ülkenin tarihten silineceğine dair bu ülkeyi kurtarabilmek için. Ne yaptılar? Sizin haklarınızı savunurken size katlettirmek için, 3 kuruş için. Sizden çaldıklarıyla size kuçu kuçu deyip peşlerine koşturup cehennemin dibine kadar götürecekler. Öbür telefonumu sattım, bunu da satacaktım. Allah razı olsun arkadaşım biri. Abi dedi, geçmiş zamanda çok iyiliğini gördüm. Sen bize maddi manevi destek veriyordun. Durumun fazla yok dedi. 3 kuruş gönderdi. Nereye yetecek? Bütün şehitlerin yükü omuzlarımın üzerinde ve şehitlerimizin cennet bahçesini bilerek kirlettiniz. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye bu ülkeyle birlikte bütün dünyaya bu tahribatı verdiniz. Yarın çok geç kalacaksınız. Bu söylediklerim, size söylediklerimi yıllar öncesinden devletin içindeki hainler de biliyor. 3 kuruşa dinini, imanını, namusunu, şerefini, vatanını satmış kişiler biliyor. Sadece siz bilmiyorsunuz. Neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsun. Bir araştırın. Çıkan hakikatle birlikte siz bu ülkeyle birlikte sevdiklerinizi kurtarabilirsiniz. Aksi takdirde yarına umutla bakmayın. Yarınlar daha kötü.